Herkese merhabalar. Tarım Kredi Marketi'nin bu haftaki indirimlerini birlikte inceleyelim. İlk olarak 5 kilogram deterjanla başlıyoruz. Fiyatı 84 lira. 2,5 kilogram Anadolu Osmancık pirinçin fiyatı 69 lira. 1 kilogram ilk hasat siyah çayın paket fiyatı 73 lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. 1 kilogram Aynes toz peynirinin fiyatı 117 lira. 870 gram tam yağlı süzme beyaz peynirin fiyatı 60 lira. Familya'dan 32 adetten oluşan tuvalet kağıdı 140 lira. 12 adet havlu kağıdının fiyatı 90 lira. Tat marka 830 gram domates salçasının fiyatı 34 lira. 33 adetten oluşan Elit marka bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 50 lira. 1 kilogram yuvarlak taze kaşar 135 lira. 600 gram sütaş toz peyniri 78 lira. Aynes marka 900 gram beyaz peynirin fiyatı 70 lira. Tarım Kredi marketlerde 500 gram kakaolu fındık kreması 27 lira. Çaykur marka 500 gram Rize Turist çayın paket fiyatı 40 lira. 1 kilogram ağırlığındaki unların fiyatları 13 lira. 400 gram dana kasap sucuğun fiyatı 67,50. 1 kilogram siyaz ununun fiyatı 26 lira. Mutlaka video sonuna izlemenizi tavsiye ediyoruz. Marmara Birlik'ten 500 gram siyah zeytinin fiyatı 30 lira. 400 gram ağırlığındaki dana kuzu karışık köftenin fiyatı 55 lira. 200 adetten oluşan Elit marka peçetenin fiyatı 11 lira. Destan marka 5 kilogram toz şekerin fiyatı 104 lira. Anadolu Birlik'ten 1 kilogram pilavlık bulgurun fiyatı 15 lira. Özlem marka fermente dana sucuğun kilogram fiyatı 175 lira. Seydoğlu marka 2 kilogramlık çilek ve vişne reçellerinin fiyatları 80 lira. Tarım Kredi marketlerde 4 litre bulaşık deterjanının fiyatı 40 lira. 1 kilogram kürtülü beyaz peynirin fiyatı 70 lira. 400 gram İzmir tulum peynirinin fiyatı 50 lira. 600 gram ağırlığındaki 4 adetten oluşan banyo sabununun fiyatı 22 lira. 1 kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin fiyatı 26 lira. 850 gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı 85 lira. 300 gram ağırlığındaki dana parmak sucukların fiyatları 42,50. Turanlar marka 600 gram köy peynirinin fiyatı 46,50. Elit marka 4 litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşidinin fiyatları 42 lira. 350 gram ağırlığındaki tam yağlı Erzincan tulum peynirinin fiyatı 47 lira. 400 gram ağırlığındaki fındık parçacıklı kakaolu çikolatanın fiyatı 36 lira. Tukaş marka 830 gram konserve bezelyenin fiyatı 16 lira. Elit marka 1 litre ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı 12 lira.
Tarım Kredi marketlerde 2 kilogram unların fiyatları 22 lira. 2 litre ağırlığındaki Anadolu ayçiçek yağının fiyatı 65 lira. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. 600 gram tahinin fiyatı 38 lira. Güney marka 1 litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı 14,50. 1440 milim ağırlığındaki yumuşatıcının fiyatı 35 lira. 200 gram ağırlığındaki paketlenmiş karabiberin fiyatı 35 lira. 48 adetten oluşan demlik poşet çay çeşitinin fiyatları 33,50. 150 gram ağırlığındaki 4 adetten oluşan güzellik sabununun fiyatı 11 lira. 100 gram ağırlığındaki Osmanlı Dibek kahvesinin paket fiyatı 12 lira. 2 litre ağırlığındaki fındık yağın fiyatı 145 lira. 2700 milim ağırlığındaki çamaşır deterjanının fiyatı 50 lira. 650 gram ağırlığındaki karışık turşunun fiyatı 16 lira. 6 adetten oluşan Afşar marka doğal maden suyunun fiyatı 17 lira. 1 litre ağırlığındaki mutfak ve banyo spreyinin fiyatı 18 lira. 50 gram dana Macar salamın fiyatı ise 9 lira. Video izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.